Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Hellcase'teyiz ve ne kadarlık 309 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün ne yapıyoruz abi? Ondan söylemeden önce promosyon kodumuzu söyleyeceğim. Promosyon kodumuz CROXI. CROXI yazdığınız bedava 70 saniye bakiye aldınız. Daha sonrasında yeniden dolara geldiğinizde tabii ki bakiye yükleyeceksiniz. Buraya gelip CROXI yazdığınızda uyguladığınızda yüklediğiniz miktarın %20'si kadar, %10'u kadar bonus alıyorsunuz ve ödeme yöntemi olarak kredi kartıyla, banka kartıyla, kripto ile ödeme yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar ekstradan hesabımı takip etmeyi unutmayın. Yakın zamanda canlı yayında olabiliriz ve canlı yayında olduğumuzda da abi çekilişlerimiz var. Güzel silah çekilişlerimiz var ve bekliyorum. 195 takipçiyiz abi. Kick'te 1000 olalım. 1000 olalım. 1000'de bıçak var. Bıçak ya da eldiven. Hangisini istersiniz? Dur ya. Lan kasaları kaybettim. Heh, bunu açacağız. Bu büyük ihtimal bir e-spor takımı. Ben bilmiyorum, pek anlamıyorum. Bu kasalardan açacağız. 50 centten 98 dolara kadar fiyatlandırma var. En ucuzundan başlayıp en pahalısına kadar gideceğiz. Umarım katlayabiliriz. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Yattı, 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 yattı. E işte kurtarmaz bize ama burası. Aynen öyle. Kurtarır mı? Kurtardı. 45 cent kârdayız. Abi gayet iyi, gayet iyi. Bir de Ocean Drive atıyormuş. Bütün şansı en düşük kasada kullanırsam çıldırırım bu arada. Ondan dolayı en düşük kasalardan çok açmayacağım abi. Fiyatları yüksek olanlardan açacağım. Lan güzel veriyormuş bu. Bak buradan da 11 dolar verdi. Dur bakayım bir tane daha açayım. Hiç bu kadar vereceğini beklemiyordum bu arada. Harbiden beklemiyordum yani bak. Bundan bir tane daha attı. Bundan da attı. 2 dolar. Tamam. Bu tamam. Bu okey. Bu gayet normal yani. 50 centliği açtık. Şimdi 3 dolarlığa geçiyorum. 3 dolarlıktan da şöyle onar onar açalım. Bakalım neler var neler yok abi. Kötü. Kötü kötü kötü. 23 attı buradan. Bir 30 daha açarım. Bu arada 50 centlik kasayı beğendim. Bakın bunu şimdi son deneyişim. Bunu pek beğenemedim yani, yalan yok. Bunu bir tane silah çeşitliliği daha fazla. Tamam mı? Bak. Evet, daha çok silah var ve tam kurtaracak silahlar yok. Mesela bak bu. Gerçi kurtarıyor da bu. Ya mesela bu tam kurtarmıyor, anladın mı yani? Buraya kadar bunun bir de gelme ihtimali %1. Yani öyle garip bir durum. Anlatamadım büyük bir ihtimal ama umarım anlayan olmuştur. Anlayanlar anlamayanlar anlatsınlar. Dur bakayım. Şimdi 6 dolarlıkta sıra. 6 dolarlığa geldik. 10 dolardan 10 kere basıyoruz. 60 dolardan haydi bakalım. Ya buradan bir şey atması lazım ki biz güzelce bir kurtaralım. Götü sağlama alalım ki en pahalısını rahat bir şekilde açalım. Ama hiç götü sağlam alamıyoruz. Yarısıyla ben bir tur daha denemek istiyorum bu arada.
Ya burada verecek bir potansiyel görüyorum ama kurtarmıyor. Vermiyor yani. Şimdik diğerine geçelim. Bu kaç dolarlık kasaydı? 6 dolarlık kasaydı. 6 dolarlıktan 18 dolarlığa geldik. 18 dolarlıktan 3 tane açıyorum. 54 dolar. Şurayı işte 200'e sabitleyeyim ki ondan şaşmayalım. Çünkü en pahalısına bakiye kalmayacak yoksa. 200 verirsin buraya herhalde. Çok verdim. 218. Şimdik 18'i 43'lükte sıra. 43'lükten 129 ediyor. 129'un en kötü 29'unu çıkarsa 100 gidiyor. 118 oldu. 2 tane açamıyorum. 10 oluyor, ben bundan 2 tane açayım. En pahalısından da 2 tane açabilmiş olalım istiyorum. Aha, Golden Koi geldi. Geldi, güzeli geldi, güzeli. Hadi en pahalısını at, en pahalısını at. Abi bu işte ya, bak bu. Bak bu. Abi mükemmelsin yani. Minimal Wear ve StatTrak abi. 382 dolar. Bak. Bak daha pahalısı Factory New'ini atsaydı var ya 455 dolardı o silah. Çok güzel. Çok güzel. Beğendim. Beğendim. Şimdi en pahalısına geldik. En pahalısından birden hiçbir bok atmayacak. Ama bir tane açalım istiyorum. Ne verdin? Aa bak fena değil de ha. %1 ihtimalle. Oha oha. 233 dolar çok iyi. Aa, bunu gel satalım. Gel bunu satalım. Golden Koi'yi satmayacağız ama bu pahalı kasadan da biraz daha açmak istediğimden dolayı şu anda satıyorum onu. Güzel veriyor. Bak güzel, beğendim. Blue Safir. Yok o değil. O siktir. <laughs> Oğlum nasıl geldi lan bu? %0.106 ihtimalle Factory New %0,043. Abi mükemmel ya. Ya sokmuşum bıçağına yani, anladın mı? Mükemmel. Lan hiçbir video bu kadar küfür etmedim. Çok küfür ettim bu videoya. Neon Rider 50 dolar sattık, devam. Abi envanter mükemmel. Kal bir de bıçak, bir de bıçak. Hadi be. Hadi şu bir tane daha açma parası çıkarsa keşke. 34 dolar çıkarttı mı? 93, hadi be. Yok mu elimizde bir şey satabileceğimiz? Aa var lan var. Dur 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 dur. Dur. Bunu satmıyoruz, bunu satmıyoruz. Sattım. E biz bunları satmadık mı ya? Ah siktir dur. 115. Abi biz bunları satmadık mı? Bunlar niye duruyor ki bende ya? Bir ton şey var burada. Sat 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 sat.
Arkadaşlar sizi de beklettim. Kusuruma bakmayın. Lan tekrardan bakiye deli gibi bakiye oldu ya. Şu en ucuzlarını bırakacağım. Bunları aldım. Tamamdır. 412 dolarımız oldu. 1600 envanter var. 2000 dolarlık bir bakiyemiz oldu ya. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ben bunu abi direkt şöyle dörtlü şekilde açıyorum. Hiç beklemeden bak. Hiç beklemeden abi güzel bir şey verecek burada. Güzel bir şey. Karambit. Oh hadi lan, bok gibi verdi. Harbi bok gibi verdi bu arada. Çok gaza gelmiştim. 147 attı. Tekten çevirelim bakalım. İşte bu. %0,25 ihtimalle 637 dolarlık Doppler ya. Oğlum ne biçim bir video oldu bu? Mükemmel. Mükemmel. Hiç bu kadar katlamamıştım. Bu sitede bu kadar, yani sadece kasa açarak katlamamıştım, öyle diyeyim size. Arkadaşlar çok güzel video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Promosyon kodumuz CROXI. Uygula diyorsunuz, bedava 70 centlik bakiye alıyorsunuz. Daha sonrasında yeniden doldura geldiğinizde de buraya gelip CROXI yazdığınızda uyguladığınızda yüklediğiniz miktarın %10'u kadar bonus alıyorsunuz ve ödeme yöntemi olarak kredi kartıyla, banka kartıyla ve kripto ile ödeme yapabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.